Bugün sizlerle 240 top kalmıştı. Şimdi 210 top kalacak. 10 tane top açacağız. Sadece kaleci Casillas çıktı buradan. Başka efsane çıkmadı. İstediklerim Romario, Pirlo ve Owen olursa iyi olur. Mateus zaten bende var. Van Basten de var. Casillas da var. Hadi bakalım, bir tane açıyoruz. Ve tek de gelmiyor tabii ki de. Aslında 30 topta bir efsane gelmesi lazım. Bana bir tane geldi. Kaç topta? Biraz da taktik yapalım. 1, 2, 3, 4, Tabii tabii. Ana gelmiyor. Bak Pirlo. Basçık. Pirlo. Pirlo. Romario. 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 En kötü oyuncu da bize çıkmış, Allah kahretmesin seni. Ki en kötü oyuncu bu değildir ya. Ha? En kötü oyuncu buymuş gerçekten. Bir tane efsane gelmedi be. Oha, bu kadar da olmaz. 216 top kaldı, sadece bir efsane geldi. Aha, ikinci efsane, hadi. Geliyor. Pirlo geliyor. Romario geliyor. Sarı top gelmesin. Aha geliyor. Pirlo geliyor. Ne? Van Basten mi? Yapma Allah rızası için bunu bana.
Bunu bana yapma. Van Basten geldi. Lan benim ilk 11'imde zaten Van Basten var ki. Hemen oyuncuları şey yapıyoruz. Bakalım kaç bin GP gelecek. Ay şu Hakan. Şöyle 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 şöyle. Oh. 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 9400. Olsun, gelen oyunculardan şey yaparız biraz da. İki tane top açarız şu an ya bence. Aha gelmedi. Kaç ediyor? 2910 mu? Ve şuradan bıraksak? Hepsini bıraksak kaç ediyor? 12.500. Bir tane menajer bıraksak. 750 mi? Bırak ya, bir şey olmaz. Oh ne kadar güzel. Param bitti. Gitti gitti gitti. Ama bırak, bu kadar bir şey olmaz. 26.979 hadi. Bir tane efsane gelmedi. Güzel, adam akıllı. Ya. Ya böyle bir şey olamaz. Ya nasıl olabilir ya? 96 tane oyuncudan sadece 2 tane mi efsane gelir? Ve ikisi de hiç istemediğim efsaneler. Takımımı da göstereyim de. Neyse bugün maçta kasarsak açarız bir tane daha. Şey, GP'li bir de bundan açarız. Takımımız böyle. Yedeklerde kadro dışı. Yedekler böyle. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.